Merhaba arkadaşlar. Burası Ankara Temelli Hisarlıkaya Köyü. Burada 2023 Mayıs ayında cevizlere çeşitleştirme aşısı yaptık. Bugün de bunların budamalarını yapıyoruz. Bunları biz aşıya geldiğimizde bura perişan bir vaziyetteydi arkadaşlar. Ağaçlar büyümüş. Maalesef buranın sahibi gerçekten bu işe gönül vermiş candan bir amcamız. 75 yaşlarında, çok da hevesli. Burayı kurarken bayağı bir sıkıntılar çekmiş. Çünkü o zaman böyle ceviz hakkında bilen fazla yoktu. Ondan dolayı da kara düzen, yani aşılı aşısız ne bulduysa dikmişler. Öyle söyleyelim. Onda iklime uymadığı için tabii soğuklar yaktı. Geçen yılda bizim de görüşler aşıya karar verdik ve aşıladık. Burada 300'e yakın ağaç var. 60'ını mı 65 tanesini mi bir sene önce başka biri aşılamış. Bir tane aşı tutmamış arkadaşlar. Bir sıranın üstündekiler. Ve biz de geldik buraya aşıladık maşallah. Hiçbir tane ağaç firemiz yok. Hepsi de çok güzel oldular. İnşallah bunların yazın nasip kısmet olursa bu bahçeye gezmeye geldiğimde de şöyle meyveli hallerini sizlere paylaşma imkanı bulurum. Şimdi burada şuna değinmek istiyorum. Aşı kollara mı, ana gövdeye mi? Bunları mesela biz kollara yaptık. Bahçe sahibine biz söyledik arkadaşlar. Kollara yapmayalım gelin, zor olur buna bakması diye. Ama maalesef ısrarla kollara olsun dedi. Ve görüyorsunuz. Bunları bağlamak öyle kolay iş değil. Tek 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 bağlayacaksın. Bakın önce kestik. Şimdi de böyle acımadan önce aşıladık. Şimdi de kesiyoruz. Bunları niye bu şekilde kısa kesiyoruz arkadaşlar? Taç alacak buradan. Buralardan falan taç oluşur. Kallus seneye iyice kapattıktan sonra şöyle bir gösterelim. Bırakın dolanmış tamamen bura Dolandıktan sonra böyle bu kadar gelir. Bunları seyretme yaparız. Her kolda bir tane veya iki tane bırakırız. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Profesyonellerin tercihi MS Tarım'ı takipte kalın.